Merhaba çocuklar. Bugünkü ödev kağıtlarımızın çözümüne başlayacağız. Ödevlerimiz matematik çalışma kitabından. İlk sorumuzla başlayalım. Hangi öğrencinin bulduğu sonuç en büyüktür? Söylenenleri yapalım. altı bin dört yüz elli üç sayısını bin yedi yüz kırk beş eksilttim dediğine göre çıkartmış. altı bin dört yüz elli üçten bin yedi yüz kırk beşe çıkaracağız. üçten beş çıkmaz, on üçten beş çıkarsa sekiz. Burada kaldı dört. dörtten dört çıkarsa sıfır. dörtten yedi çıkmaz, on dörtten yedi çıkarsa yedi. Burada kaldı beş. beşten bir çıkarsa dört. dört bin yedi yüz sekiz oldu. Diğer öğrencileri de hesaplayalım. yedi bin beş yüz seksen dördü sekiz yüz doksan bir eksilttim diyor. yedi bin beş yüz seksen dördü sekiz yüz doksan bir eksiltmiş. dörtten bir çıkarsa üç, sekizden dokuz çıkmaz, on sekizden dokuz çıkarsa dokuz, burada kaldı dört, on dörtten sekiz çıkarsa altı, burada kaldı altı, altı aşağı altı bin altı yüz doksan üç oldu. dört bin yüz kırk bir sayısını iki yüz otuz dokuz artırmış. iki yüz otuz dokuz artırdım dediğine göre topluyoruz. onun sıfır elde var bir, dört, üç daha yedi, bir elde vardı sekiz, bir, iki daha üç, dört aşağı dört bin üç yüz seksen. Diğer öğrenci sekiz bin sekiz yüz yirmi yediden yedi bin üç yüz kırk sekizi çıkardım. Bu gerçi en küçük olur. Burada binden az bir sayı çıkacak. sekiz bin sekiz yüz yirmi yedi, yedi bin üç yüz kırk sekiz yine de çıkarmasını yapalım. yediden sekiz çıkmaz, on yediden sekiz çıkarsa dokuz kaldı. Burada kaldı bir, birden dört çıkmaz, on birden dört çıkarsa yedi. Burada kaldı yedi, yediden üç çıkarsa dört. sekizden yedi çıkarsa bir, bin dört yüz yetmiş dokuz. Bize neyi soruyordu? En büyüğü soruyordu. bin dört yüz yetmiş dokuz, dört bin üç yüz seksen, altı bin altı yüz doksan üç, dört bin yedi yüz sekiz. Evet, en büyük olan B seçeneği altı bin altı yüz doksan üç olan oldu. üç doğal sayının toplamı üç bin on birdir. Birinci sayı beş yüz altı, ikinci sayı birinci sayıdan iki yüz yetmiş bir fazla. Buna göre üçüncü sayı kaçtır? Bu bir toplama işlemi. Toplama işleminde birinci sayı beş yüz altıymış. İkinci sayı birinci sayıdan, yani ikinci sayı, buradaki sayı birinci sayıdan beş yüz altıdan iki yüz yetmiş bir fazla olacakmış. Üçüncü sayıyı soruyor ve toplamanın sonucunda söylüyor. üç bin on birmiş. O halde önce ikinci sayıyı biz bulacağız. İkinci sayı için ne yapacaktık? beş yüz altı ile iki yüz yetmiş biri toplayacaktık. altı bir daha yedi, sıfır yedi daha yedi, beş iki daha yedi, yedi yüz yetmiş yedi. O halde şöyle oldu şimdi. Birinci sayı beş yüz altı, ikinci sayıyı biz bulduk yedi yüz yetmiş yedi, üçüncü sayıyı zaten bize soruyordu, soru işareti koyduk. Bu toplamanın sonucu da üç bin on birmiş. Evet, toplama işleminde bilinmeyen sayıyı nasıl buluyorduk? Sonuçtan bilinenleri çıkarıyorduk.
beş yüz altı ile yedi yüz yetmiş yediyi toplayalım. on üçün üç elde var bir, yedi bir de elde var sekiz, yedi beş daha on iki. Şimdi ne yapacaktık? Sonuçtan bu bilinenlerin toplamını çıkaracaktık. üç bin on birden bin iki yüz seksen üçü çıkarıyoruz. on birden üç çıkarsa sekiz. Burada kaldı sıfır. Onluk alacağız. Burası iki oldu. Burası dokuz oldu. Bu on oldu. ondan sekiz çıkarsa iki. dokuzdan iki çıkarsa yedi. ikiden bir çıkarsa bir. Demek ki soru işareti olan yer, yani üçüncü sayı bin yedi yüz yirmi sekizmiş. Diğer soruya geçiyoruz. Beren on sekiz yaşındadır. Babası ise Beren'den yirmi yedi yaş büyüktür. üç yıl sonra babası ile Beren'in yaşları toplamı kaçtır? Şimdi Beren var. Baba var. Bize neyi söylemiş? Beren on sekiz yaşındadır. Baba da Beren'den yirmi yedi yaş büyükmüş. O halde babanın yaşını biz bulacağız. on sekiz ile yirmi yediyi toplayalım. sekiz, yedi daha on beşin beş elde var bir, iki, bir daha üç, bir de elde var dört. Şu an için Beren on sekiz, baba kırk beş yaşında. Peki bize neyi soruyor? üç yıl sonrayı soruyor. Peki üç yıl sonra ne olur? Beren'in yaşına artı üç ekleyeceğiz. Babanın yaşına da artı üç ekleyeceğiz. Bu durumda üç yıl sonra, üç yıl sonra Beren kaç yaşında olur? on sekiz artı üç, yirmi bir yaşında olur. Baba kaç yaşında olur? Bugün için kırk beşti. kırk beş artı üç eşittir kırk sekiz yaşında olur. Bize ikisinin toplamını soruyor. bir, sekiz daha dokuz, iki, dört daha altı. İkisinin toplamı üç yıl sonra altmış dokuz oluyor. Diğer sütunla devam edeceğiz. Çıkarma işlemlerini zihinden yaparak tablolardaki boşlukları tamamlayınız. Bu tablolara göre kare, üçgen ve yıldızın toplaması kaç olur diye soruyor. Evet, tablodaki işlemleri yapıp kare, üçgen ve yıldızı bulacağız. Sonra da onları birbiriyle toplayacakmışız. Evet, bu bir çıkarma tablosu. Buradaki işaret çıkarma işareti olduğu için doksan dokuzdan elli çıkartırsak kırk dokuz. Demek ki üçgen olan yer kırk dokuz olacakmış. iki yüz seksen dörtten elli çıkartırsak iki yüz otuz dört. yüz otuz birden elli çıkartırsak o da ne olur? elli geri geleceğiz. Yani beş tane onluk geri geri sayacağız. yüz otuz bir, yüz yirmi bir, yüz on bir, doksan bir ve seksen bir diye sayacağız. Sayamıyorsak yine çıkartabiliriz. Zihinden yapamıyorsak.
O halde yıldız olan yer seksen bir olacak. Diğer tabloya geçtik. Diğer tabloda yine çıkarma tablosu. Buradaki işaretten anlıyoruz. Köşede ne varsa ona göre işlem yapacağız. sekiz yüz doksan altıdan iki yüzü çıkartırsak ne kalır? altı yüz doksan altı. O zaman demek ki kare altı yüz doksan altıymış. altı yüz yirmi üçten iki yüz çıkartırsak dört yüz yirmi üç. üç yüz yirmi yediden iki yüzü çıkartırsak da yüz yirmi yedi kalır. Peki soru bize neyi söylüyordu? Kareyi, üçgeni ve yıldızı toplayın diyordu. Onların toplamasını da şöyle kenarda yapalım. Kare altı yüz doksan altı oldu. Oraya sığdıramadık. Orta yerde yapalım o zaman. Kare altı yüz doksan altı idi. Üçgen kırk dokuz ve yıldız da seksen birdi. Şurada toplayalım. altı, dokuz daha on beş, bir daha on altının altısı elde var bir. dokuz, dört daha on üç, sekiz daha yirmi bir, bir de elde vardı yirmi ikinin ikisi elde var iki, altı aşağı iki de elde vardı sekiz, sekiz yüz yirmi altı oldu sonucumuz. Beşinci soru sekiz yüz otuz dokuzdan yüz yetmiş beş çıkarılmış. Sonucu eksilen ve çıkan en yakın yüzde yuvarlanarak tahmin ediliyor. Buna göre tahmini sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu işlemde eksilen ve çıkan en yakın yüzlüğe yuvarlanacakmış. Şu anki sayılar sekiz yüz otuz dokuz ile yüz yetmiş beş. Bu durumda en yakın yüzlük olduğuna göre sekiz yüz otuz dokuz ise bu sekiz yüze geri gitmek zorunda kalır. yüz yetmiş beş olduğu için bu iki yüze yuvarlanır. Bu durumda sonuç ne olur? sekiz yüzden iki yüzün çıkartılması olduğu için sonuç altı yüze altı yüz olur. B seçeneği. Bizden hem eksileni hem çıkanı en yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapmamızı istiyor. Altıncı soru A B C ve C B A sayıları çıkarılmış. Bize ne diyor? Yandaki işlemde A B C sayısı rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en büyük tek doğal sayıdır. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Güzel, hemen şöyle düşünüyoruz şimdi. A B C sayısı, yani şu ilk sayı, rakamları farklı üç basamaklı en büyük tek doğal sayıymış. Şimdi önce o sayıyı oluşturalım. A B C sayısı. Özelliği ne olacakmış? Rakamları farklı üç basamaklı en büyük tek doğal sayı olacakmış. En büyük sayı olması için ne olması lazım bir kere? En büyükten başlayacağız. dokuz, sekiz, Ve yediyi yazdık. üç basamaklı en büyük sayı ve rakamları farklı sayı bu. Peki tek oldu mu? Birler basamağına bakıyoruz. yedi var. bir, üç, beş, yedi, dokuz tek sayılardı. Buraya da tek sayı denk gelmiş zaten. O halde bu sayı hem üç basamaklı oldu hem de en büyük ve tek doğal sayı oldu. A B C sayısı dokuz yüz seksen yediymiş. Şimdi A B C'yi altına yazıyorum. Bakın A, B, C. O halde A dokuz, B sekiz, C yedi oldu. Şimdi bana verdiği çıkarma işlemi neydi? A B C'den C B A'yı çıkarıyordu. Şimdi bunu yerine yazıyorum. A B C'nin kaç olduğunu bulmuştuk zaten. dokuz yüz seksen yedi idi. Peki C B A ne ol-, ne olacak? Şimdi burada da C sayısı kaçtı? Bakın şurada C sayısı yedi idi. O zaman C yerine yedi, B yerine sekiz ve A yerine de dokuz yazacaktık. O halde buraya yazmamız gereken sayı C B A yerine yani yedi yüz seksen dokuzdu. Çıkarıyoruz. Birinci sayımız dokuz yüz seksen yedi oldu. İkinci sayımız da yedi yüz seksen dokuz oldu. Bunların çıkarmasını yapmamızı istiyordu bizden. yediden dokuz çıkmaz. on yediden dokuz çıkarsa sekiz. Burada kaldı yedi. yediden sekiz çıkmaz. on yediden sekiz çıkarsa dokuz. Burada kaldı sekiz. sekizden yedi çıkarsa bir. yüz doksan sekiz B seçeneği. Diğer kağıdımıza geçiyoruz. Bir kan merkezine Ocak ayında iki bin iki yüz seksen beş, Şubat ayında üç bin yedi yüz kırk sekiz, Mart ayında iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz ünite kan bağışı yapıldı. Bu üç ayda toplam kaç ünite kan bağışı yapıldı? Evet, sadece toplamamız gerekiyor. iki bin iki yüz seksen beş, iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz, üç bin yedi yüz kırk sekiz. sekiz, beş daha on üç, sekiz daha yirmi birin biri elde var iki, yedi, sekiz daha on beş, dört daha on dokuz, iki de elde var yirmi birin biri elde var iki, iki, dokuz daha on bir, yedi daha on dokuz, on sekiz, iki de elde var yirminin sıfır elde var iki, iki, dört, üç daha yedi, iki de elde var dokuz, dokuz bin on bir ünite kan olmuş B seçeneği. Makarada sekiz bin altı yüz elli santimetre uzunluğunda ip sarılı. Makaradan üç kez iki yüz santimetrelik ip kesilirse makarada kaç santim ip kalır? Güzel. Makaramızın toplamı belli. Hepsi sekiz bin altı yüz elli santim ip varmış. Makaradan üç kez iki yüz santimlik ip kesilmiş. O zaman üç tane iki yüzü hesaplayacağız önce. Ne yapar o da? altı yüz santimetre. Yani makaradan toplamda altı yüz santimetre ip kesilmiş. Makarada sekiz bin altı yüz elli santim ip vardı. altı yüz santimi çıkarılırsa ne olur? sıfır, beş, sıfır, sekiz, sekiz bin elli santim ip kalır. Şey, evet ip.
Bir mimarlık şirketi iki bin altı yüz yetmiş beş liraya bilgisayar, iki yüz on beş liraya faks makinesi ve bir telefon satın aldı. Bu şirket üç ürün için toplam dört bin yüz seksen lira ödediğine göre telefonun fiyatı kaç liradır? Evet, şimdi ne, ne almışlar? Bilgisayar, ee, faks makinesi ve telefon. Hepsine ne ödemişler? iki bin altı yüz yetmiş beş. Yok, yanlış oldu. dört bin yüz seksen lira ödemişler. dört bin yüz seksen lira ödemişler. Şimdi bilgisayarın fiyatı belli mi? Soruya bakıyoruz. Evet, iki bin altı yüz yetmiş beş lira. Ee, faksın fiyatı belli mi? iki yüz on beş lira. Telefon aldılar. Telefonun fiyatı. Evet, telefonun fiyatını soruyor zaten. Telefonun fiyatı belli değil. Soru işareti koyduk ve toplam dört bin yüz seksen. Bu bir toplama işlemi oldu. Bilinmeyen bir sayı var. Ne yapacaktık? Toplama işleminde bilinmeyeni bulmak için sonuçtan bilinen toplamları çıkartacak, toplananları çıkaracaktık. O halde önce onları kendi arasında toplayalım. iki bin altı yüz yetmiş beş ile iki yüz on beşi topluyoruz. sıfır, elde var bir, sekiz, bir de elde var dokuz, altı, iki daha sekiz, iki aşağı iki bin sekiz yüz doksan. Şimdi ne yapacaktık? Sonuçtan dört bin yüz seksenden iki bin sekiz yüz doksanı çıkaracaktık. Böylelikle bilinmeyen sayıyı bulacaktık. sıfır, dokuzdan sekizden dokuz çıkmaz, on sekizden dokuz çıkarsa dokuz, burada kaldı sıfır, onlu kaldık. ondan sekiz çıkarsa iki, üçten iki çıkarsa bir, bin iki yüz doksan liraymış demek ki telefonun fiyatı. A seçeneği oldu. Evet, burada da başka soru yok. Diğer sütuna geçiyoruz. Bir kırtasiyeci toptancıdan bin beş yüz otuz sekiz kalem, dokuz yüz seksen altı defter aldı. Bir haftada iki yüz doksan sekiz kalem ve yüz yirmi yedi defter sattı. Buna göre kırtasiyenin elinde kalan toplam kalem ve defter sayısı kaçtır? E, toplam ve kalem defteri sorduğu için ikisinin toplamı şeklinde gidelim. Kırtasiyeci bin beş yüz otuz sekiz kalem, dokuz yüz seksen altı defter almış. Bakalım hepsi kaç e, adet mal oluyor? altı, sekiz daha on dördün dördü elde var bir, üç, sekiz daha on bir, bir de elde var on ikinin ikisi elde var bir, beş, dokuz daha on dört, bir de elde var on beş, yirmi beş elde var bir, iki aşağı, bir aşağı, bir de elde var iki. Yani toplam kalem ve defterlerin toplamı Kalem ve defter. Toplamı iki bin beş yüz yirmi dört oldu. Peki kırtasiyecinin sattıkları, satılan iki yüz doksan sekiz kalemi satmış, yüz yirmi yedi de defteri satmış. Bunları toplayalım bakalım satılan ne kadar. dokuz yedi daha on beşin beş elde var bir, dokuz iki daha on bir, bir elde var, on ikinin ikisi elde var bir, iki bir daha üç, bir elde var dört. Evet, dört yüz yirmi beş tane ürünü satmış. Bize neyi soruyor? Elinde kalan ürün sayısını soruyordu. Ne yapacağız şimdi? Çıkarma yapacağız kalanı bulmak için. iki bin beş yüz yirmi dört tane ürün almıştı. dört yüz yirmi beşini satarsa çıkaralım. on dörtten beş çıkarsa dokuz, burada kaldı bir, birden iki çıkmaz. on birden iki çıkarsa dokuz, burada kaldı dört, dörtten dört çıkarsa sıfır, iki aşağı iki bin doksan dokuz tane ürün kalmış. D seçeneği oldu. İlerleyelim. Aşağıda klavyeden bir sayı girdikten sonra bir bilgisayar programının işlemler zinciri verilmiştir. Bilgisayar ne yapmış? Birinci adımda girilen sayıyı okumuş. İkinci adımda sayının iki bin altı yüz doksan sekiz eksiğini bulmuş. Üçüncü adımda sonucun bin beş yüz seksen beş fazlasını bulmuş. Dördüncü adımda sonucu tek ekrana yansıtmış. Ekrana yazmış. Bu programa göre klavyeden üç bin dokuz yüz yirmi bir sayısı girildiğinde ekranda yazan sayı kaç olur? Tamam, biz girilen sayıyı üç bin dokuz yüz yirmi birmiş. Bilgisayar ne yapıyormuş? Önce girilen sayıyı okuyormuş. Tamam, okusun. Sonra sayının iki bin altı yüz doksan sekiz eksiğini buluyormuş bakın. O halde bilgisayar ne yapacak? Biz bu sayıyı girdikten sonra sayıyı okuyacak ve iki bin altı yüz doksan sekiz eksiğini bulacak. Bulduralım. on birden sekiz çıkarsa üç. Burada kaldı bir. birden dokuz çıkmaz. on birden dokuz çıkarsa iki. Burada kaldı sekiz. sekizden altı çıkarsa iki. üçten iki çıkarsa bir. Evet, ikinci adımı yapınca bin iki yüz yirmi üç oldu. Sonra ne yapıyormuş bilgisayar? Bu sonucu bin beş yüz seksen beşte topluyormuş. bin iki yüz yirmi üçe bin beş yüz seksen beş ekliyormuş bilgisayar, eklesin. sekiz, onun sıfır elde var bir, iki, beş daha yedi, bir de elde var sekiz, bir, bir daha iki. iki bin sekiz yüz sekiz oldu. Sonucu ekrana yansıt diyor. Ekrana yansıtacağı sayı iki bin sekiz yüz sekiz olur. Yani B seçeneği olur. Bahçemizdeki çam fidanının boyu her yıl on sekiz santimetre uzuyor. Fidanı ilk diktiğimizde boyu doksan santim olduğuna göre boyu dördüncü yılın sonunda diyor. Ne olur? Güzel. Şimdi fidanı diktik. Fidan şu an doksan santimetre. Ee, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü yıl. Her yıl on sekiz santim uzuyormuş. Ee, on sekiz, on sekiz, on sekiz, on sekiz. Burada değişik yollardan hesaplama yapabiliriz. Şimdi bunların hepsini toplayabiliriz ya da önce dört tane on sekizi hesaplayıp sonra toplayabiliriz.
Biz öyle yapalım olmazsa. dört tane on sekiz oluyor. dört kere on sekiz o da ne yapar? dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere bir dört, üç de elde var yedi. Toplamda yetmiş iki santim uzamış olacak. Ee, ilk başta doksan santimdi. yetmiş iki santimi de eklersek ne olur? iki, on altı, toplam boyu yüz altmış iki santim olur. Ebru yeni aldığı kitabın yüz on sayfasını okuyunca okuması gereken iki yüz altmış sayfa kalıyor. Buna göre kitap kaç sayfadır? Şimdi söylediklerini yerine yerleştirelim. Ebru yeni aldığı kitabın yüz on sayfasını okuyunca iki yüz altmış sayfa kalıyormuş. Yani kitap eksiliyor. Ama kitabın kaç sayfa olduğu belli değil. O yüzden sayfa sayısı yerine soru işareti koyuyoruz. yüz on sayfasını okumuş. Yani to-, kitabın tamamından, tamamını bilmediğimiz için soru işareti koyduk. Tamamından yüz on sayfayı okuyunca eksildiği için çıkarma yapacağız. Sonuçta iki yüz altmış sayfa kalıyormuş. Şimdi burası ne? Eksilen. Burası ne? Çıkan. Bu da fark ya da sonuç. Çıkarma işleminde eksileni bulmak için ne yapıyorduk? Eksilenle bu kalan çıkanı, e, farkı topluyorduk. Çünkü ikisinin toplamı eksileni verir. O yüzden iki yüz altmış ile yüz onu toplayacağız. sıfır, yedi, üç. Demek ki kitap üç yüz yetmiş sayfaymış. Tesisatçı Suat Usta bir apartmanın su ve doğalgaz tesisatını döşemek için sekiz yüz elli metre boru aldı. Su tesisatı için iki yüz doksan metre, doğalgaz tesisatı için üç yüz yirmi metre boruyu kullandı. Buna göre Suat Usta ve su ve doğalgaz tesisatını döşedikten sonra geriye ne kadar boru kaldı? Şimdi boruların hepsi sekiz yüz elli metreymiş. Ne yapalım? Kullandıklarını toplayalım. Kullanılan. Kullanılan iki yüz doksan metre suya kullanmış. üç yüz yirmi metrede doğalgaza kullanmış. Önce toplayalım bakalım ne kadar oluyor. Kullanılan sıfır, on birin bir elde var bir, beş, bir de elde var altı. Kullanılan altı yüz on metre. Şimdi kalanı hesaplayacağız. Toplam borumuz sekiz yüz elli metreydi. altı yüz onunu kullandığına göre çıkaracağız. sıfır, beşten bir çıkarsa dört, altı, sekizden altı çıkarsa iki, iki yüz kırk metre B seçeneği. Hatice Hanım üç çocuğuna birer ayakkabı aldı. Ayakkabılar için satıcıya beş yüz lira veren Hatice Hanım beş lira para üstü aldı. Ayakkabıların fiyatları eşit olduğuna göre bir ayakkabının fiyatı kaç liradır? Şimdi Hatice Hanım üç ayakkabı almış. üç ayakkabıya beş yüz lira vermiş ama beş lira para üstü geri almış. O zaman beş yüz liradan beş lirayı çıkartırsak ne olur? dört yüz doksan beş. Demek ki Hatice Hanım üç ayakkabıya aslında dört yüz doksan beş lira para ödedi. Ayakkabıların fiyatı eşit olduğuna göre biz bir ayakkabı bulacakmışız. Bu üç ayakkabının fiyatıydı. O zaman ne yapacağız? dört yüz doksan beşi üç ayakkabıya bölüştüreceğiz. Her birine kaç lira düşüyormuş bakalım. dördün içinde üç, bir kere, bir kere üç, üç. Çıkardık bir, dokuz aşağı. on dokuzun içinde üç, altı kere. Birazcık sayfayı yukarı alacağız.
altı kere üç on sekiz çıkardık. bir, sıfır, beş aşağı. on beşin içinde üç, beş kere beş kere üç on beş. Yukarıda kullanılacak başka sayı kalmadığı için bölme bitti. Her bir ayakkabıya yüz altmış beş lira düştü. Evet, bu tarafta da başka soru kalmadığı için bu kağıdın da diğer sütununa geçiyoruz. beş bin dört yüz kırk yedi sayısından hangi doğal sayı çıkarılırsa rakamları farklı dört basamaklı en küçük doğal sayı elde edilir? Evet, bize ne sorduğunu yazalım. beş bin dört yüz kırk yediden e, hangi sayı çıkarılırsa, çıkarılacak sayı belli değilmiş ama sonucun ne olmasını istiyor? E, rakamları farklı dört basamaklı en küçük doğal sayı. Rakamları farklı en küçük doğal sayı ne olabilir? bir, sıfır, iki ve üç. Evet. Bizden istediği şeyi şu an yazmış olduk. beş bin dört yüz kırk yediden hangi sayı dediği için oraya soru koy, işareti koyduk. Ama sonucun ne olması istediğine bize ipucu vermiş. Sonucun ne olmasını istiyormuş? Rakamları farklı olan dört basamaklı en küçük doğal sayı olsun diyordu. O da bin yirmi üçtür. Şimdi bu bini çıkarma işlemi oldu. Çıkarma işleminde bu sefer çıkan bilinmiyor. Çıkarma işleminde çıkanı bulabilmek için yine eksilenden farkı çıkarmamız gerekiyordu. beş bin dört yüz kırk yediden bin yirmi üçü çıkarıyoruz. yediden üç çıkarsa dört, dörtten iki çıkarsa iki, dört aşağı, beşten bir çıkarsa dört, dört bin dört yüz yirmi dört B seçeneği. Fahri birinci hafta beş bin altı yüz on altı, ikinci hafta iki bin üç yüz on iki lira, üçüncü hafta ise ilk iki hafta kazandığı para miktarı kadar para kazandı. Buna göre üç haftada ne kadar kazandı? Evet, birinci hafta belli. Birinci haftada beş bin altı yüz on altı, ikinci haftada iki bin üç yüz on iki ve üçüncü hafta için bize ipucu vermiş. İlk iki hafta kazandığı kadar, o zaman ilk iki haftayı tekrar toplayalım burada. beş bin altı yüz yirmi altı, iki bin üç yüz on iki toplarsak sekiz, üç, dokuz ve yedi. üç haftalığı sorduğuna göre şimdi tekrar bu üç haftayı toplayacağız. En büyüğü en üstte yazalım. yedi bin dokuz yüz otuz sekiz, sonra iki bin üç yüz on iki ve beş bin altı yüz yirmi altı. Toplayalım. sekiz, iki daha on, altı daha on altının altısı elde var bir, üç, bir daha dört, iki daha altı, bir de elde var yedi. dokuz, üç daha on iki, altı daha on sekizin sekiz elde var bir, yedi, iki daha dokuz, beş daha on dört, bir de elde vardı on beş, on beş bin sekiz yüz yetmiş altı. Bir yerde hata mı yaptık?
beş bin altı yüz on altı. Evet, şurada beş bin altı yüz yirmi altı değil beş bin altı yüz on altıymış. O halde on lira fazla hesaplamış olduk. Ee, beş bin altı yüz on altıymış. Tekrar yapalım. Sayıları yanlış yazmışız. Küçük bir hata işimizi bozdu. Evet, birinci hafta yine yanlış yazmayalım. beş bin altı yüz on altı. Birinci hafta için beş bin altı yüz on altı. Üçüncü haftada ilk iki haftanın toplamıydı. beş bin altı yüz on altı, iki bin üç yüz on iki. Toplarsak sekiz, iki, altı, üç daha dokuz, beş, iki daha yedi. Bize üç haftayı sorduğu için şimdi tekrar üç haftayı toplayalım. yedi bin dokuz yüz yirmi sekiz, iki bin üç yüz on iki ve beş bin altı yüz on altı. sekiz, iki daha on, altı daha on altının altısı elde var bir, iki, bir daha üç, bir daha dört, bir de elde var beş, dokuz, üç daha on iki, altı daha on sekizin sekizi elde var bir, yedi, iki daha dokuz, beş daha on dört, bir de elde vardı on beş, on beş bin sekiz yüz elli altı. Evet, on beş bin sekiz yüz elli altı oldu. on sekizinci sorudayız. yedi, sekiz, beş, üç rakamlarını kullanarak oluşturulan dört basamaklı en büyük doğal sayı bir, yedi, dokuz ve altı rakamları kullanarak oluşturulan dört basamaklı en küçük doğal sayıdan kaç fazladır? Evet, burada bizden sayılar oluşturup onları çıkarmamızı istiyor. Önce birinci sayıyı oluşturalım. yedi, sekiz, dokuz, beş, üç. yedi, sekiz, beş, üç ile ne oluşturacakmışız? dört basamaklı en büyük doğal sayıyı oluşturacakmışız. O zaman en büyüğü en başa yazacağız. sekiz, yedi, beş, üç olur. Sonra ne yapmamızı istiyor? bir, yedi, dokuz ve altı ile de dört basamaklı en küçük sayıyı oluşturmamızı istiyor. O zaman en küçükleri en başa yazacağız. bir, altı, yedi ve dokuz. Farkını sorduğu için çıkaracağız. üçten dokuz çıkmaz. on üçten dokuz çıkarsa dört. Burada kaldı dört. on dörtten yedi çıkarsa yedi. Burada kaldı altı. altıdan altı çıkarsa sıfır. Ve burada kaldı e, onluk almamıştık. sekizden bir çıkarsa yedi. yedi bin yetmiş dört A seçeneği. Başka sorumuz var mı? Evet, başka sorumuz yok. Bu işlemleri kontrol ederken şöyle yapmanızı istemiştik. Kendi yaptıklarınızla sırasıyla kontrol ederek ilerlemenizi ve hatalı yaptığınız yerleri neden hatalı yaptığınızı düşünerek düzeltmeler yapmanızı istemiştik. Umarım öyle yapmışsınızdır. Başarılar ve iyi günler diliyorum.